Hello, I'm Azra. I am nine years old and fourth grade. I like to spend time with my bird so much. My favorite lessons are English, religion, culture, and Turkish. I like reading poetry and storybook. I like playing the piano, listening to music and dancing. Nice to meet you. Merhaba, ben Azra. Ben dokuz yaşındayım ve dördüncü sınıfa gidiyorum. Kuşumla vakit geçirmeyi çok severim. Ben en çok İngilizce, din kültürü ve Türkçe derslerini severim. Şiir ve hikaye kitapları okumayı severim. Piyano çalmayı, müzik dinlemeyi ve dans etmeyi severim. Tanıştığıma memnun oldum.